Yasal uyarı. Burada bu videoda yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değil. Yatırım danışmanlığı hizmeti aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteri arasında imzalanacak yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmakta. Burada yer alan yorum ve tavsiyeler, yorum ve tavsiyede bulunanların kişisel görüşlerine dayanmakta. Bu görüşler mali durumunuz ile risk ve getiri tercihlerinize uygun olmayabilir. Bu nedenle sadece burada yer alan bilgilere dayanılarak yatırım kararı verilmesi beklentilerinize uygun sonuçlar doğurmayabilir.
Bugünkü videomuzda sık sık kapatan, sürekli yeni yatırımlar, yeni girişimler yapıp bunları KAP'ta paylaşan şirketlerin hisseleriyle biraz daha böyle hani bilançoları iyi ama çok fazla kap atmayan hisse senetlerini karşılaştırmaya çalışacağım ve bu videonun sonunda da kap atan hisselerin avantajı ortaya çıkmış olacak. Şimdi hangi iki hisseyi karşılaştıracağız? Sasa ile Deva'yı karşılaştıracağız. Bakalım. Mesela bakın Deva ya da önce Sasa'ya bakalım. Bakın sürekli yavaş yavaş yükselmiş, değil mi? 10 liralardan 17 liralara falan çıkmış sonra. Bir de Deva'ya bakalım. Deva'da bakın hep 20 liralarda gezmiş. Hatta 18,5'a düştüğü olmuş. Sonra son bilançosu açıklanmasına yakın zamanlarda tekrardan 24'lere 25'lere çıkmış. Tekrar değil de ilk kez çıkmış. Bilanço zamanı yaklaşınca. Şimdi bir de bunları kaptan bakalım. Mesela bakıyoruz Sasa'ya. Sürekli kapatıyor. İşte korunma önlemi almış bilmem ne projesinde. Polyester, pet, cips bilmem ne şeysinde. Ondan sonra bakıyoruz. İplik üretimine, bir yeni tesisimizde iplik üretimine başladık. Günde bir ton üretiyoruz. Kapatmış. Ondan sonra bir tane ev sattık diye kapatmış. Pet tesisi, şişe cipsi, tekstil cipsi yatırımında deneme üretimlerine başladık diye kapatmış. Invista ile lisans sözleşmesi imzaladık diye kapatmış. Ondan sonra falan falan böyle şunu yaptık, bunu yaptık. Sürekli yeni girişimlerini KAP'ta paylaşmış. Bir de Deva'ya bakalım. Bakın Deva'da sadece faaliyet raporu ve finansal rapor paylaşmış. Bunun dışında işte tahvilin ikinci kupon ödenmesi, üçüncü kupon faiz oranı belirlenmesi. Yani bu da böyle Sasa'nın gibi işte yeni fabrikada üretime başladık tarzı bir kap değil bu da.
Yani böyle Deva işte yeni ilaç geliştirdik, yeni ilaç üretim tesisi yaptık falan diye kap atmıyor. Bilançolarını yayınlıyor sadece. Tamam, bilançoları çok karlı, bu doğru. Ama Sasa'nın sürekli kapatması, bakın öne geçirmiş Sasa'yı ki Deva'nın piyasa değeri bölü defter değerine bakalım. Mesela bakıyoruz Deva'ya, piyasa değeri bölü defter değeri Deva'nın 3.25. Sasa'nın kaç? Piyasa değeri defter değeri 5.5. Bir de öz sermaye karlılıklarına bakalım. Sasa'ya bakıyoruz şu anda. Öz sermaye karlılığı bakın 41, 49, 56, 39, 31. Bu son dönemde bu dolar kurunun yükselişiyle bunun da zararını görmesiyle öz sermaye karlılığı yıllık %1'e düşürmüş. Ama bakın yani karlılıkları 31, 49 falan, 48, bir ara 56'ya çıkardı olmuş. Deva'ya bakalım. Deva'nın öz sermaye karlılıklarına bakın. Deva'da 38, 40, 47 falan. Ama Deva'nın piyasa değeri bölü defter değeri Sasa'dan çok daha düşük. Bakın Deva hep zikzaklar, hep yatay gitmekler, hatta 18.5'a düşmekler, 21'den 18.5'a düşmekler. Ama Sasa'ya bakın, Sasa hep yükselmek, hep yükselmek. Özellikle şu Sasa'nın kapattığı dönemler, işte iplik üretim tesisinde şu kadar günde bir ton üretiyoruz falan, o attığı dönemler de çok götürdü Sasa'yı. Dolayısıyla Sasa hep gitmiş. Deva bazen düşmüş, düştükten sonra yükselmiş. Böyle böyle borsa hayatına devam etmiş. Dolayısıyla bu videoda kapatan şirketin hissesinin avantajlarından bahsetmeye çalıştım. Bir de Otokar'a bakalım. Bir yıllık grafiğe baktığımızda bir düşüş gelmiş şuralarda, borsanın düşüşüyle birlikte düşüş gelmiş. Hisse yatayda gitmiş, dinlenmiş, dinlenmiş. Sonra şuralarda bir iş anlaşması kapı gelmesiyle birlikte hisse 137 liradan kaça çıkmış bunun zirvesi? Şurası kaç? 204 liraya çıkmış. 130, 140 liradan 204 liraya çıkmak bayağı kaç tavan yapıyor artık. Dolayısıyla hikayesi olan gitmiş, iş anlaşması hisseyi uçurmuş. Sabreden kazanmış, bekleyenler de kazanmış. Hissenin kapatmasıyla birlikte hissenin rallisi de gelmiş. Dolayısıyla kapatan hissenin avantajlarını bir kez daha görmüş olduk. Hayırlı günler, hoşça kalın.